Hani ben genelde buna varlık koruma aracı ol, o, demeyi tercih ediyorum ama yatırımcılar bu şekilde bunu kullanmayı seviyorlar. Altın kazandırmaya devam etmiş. Söz yeniden sende.
Çok teşekkürler sevgili Sami Altınkaya. Evet efendim, Merkez Bankası'nda yılın son enflasyon raporu sunumunu bekliyoruz. Saat on otuzda Sayın Fatih Karahan'ın sunumuyla gerçekleşecek ve dolayısıyla bir revizyon gelecek mi? Detayları birazdan zaten canlı yayında sizlerle paylaşıyor olacağız. Doçent Doktor Caner Özdurak hocamız da bizlerle, aynı zamanda Doktor Ali Can Umut hocamız. Hoş geldiniz. Birazdan biz zaten toplantıya gireceğiz ve e, hocam siz gelmeden bugünün ana teması ne olur ve elimizdeki verilere baktığımızda zaten Merkez Bankası'nın yıl sonu hedeflerini tutmayacağı aşikar. Az önce Gökhan Hoca da e, hesapladı. İki ayın toplamı yüzde birin altında bir enflasyon gelecek ki bu da matematiksel olarak Türkiye gündeminde imkansız. Dolayısıyla yüzde otuzun altını yakalayamıyoruz gibi bir revizyon gelir mi? Bunu tartıştık sizden önce. Hemen sizin beklentinizi de alayım.
Hı hı. Yani yüzde otuzun altı zaten hiçbir zaman bir seçenek değildi sene başından beri.
Benim için değildi diyorsunuz.
<clears throat> Benim için bir seçenek değildi. E, muhtemelen de e, bunun niye böyle olmadığını iyi anlatılması lazım. Ben bir Evet.
Bugün onu duymak istiyorsunuz yani, değil mi? Hı hı.
Çünkü bir revizyon görmeyi beklemiyorum. Her ne kadar bir revizyon olması gerektiğini düşünsem de muhtemelen bunu stratejik olarak e, iki bin yirmi altının ilk raporuna bırakır Merkez Bankası. Çünkü şimdi asgari ücret tartışmaları, işte yeniden değerleme oranı geldi, sene sonuna giriyoruz falan. Hani burada e, biraz daha karar vericilerin elini rahatlatmak için burada bir revizyona gitmez ki iki bin yirmi altıyı yukarı çekerse, çünkü asgari ücret beklentileri de yukarı gidecek. E, bu biraz aslında şeyden de kaynaklanıyor. Enflasyonla mücadelenin asgari ücret üzerine kurulu olmasından büyük ölçüde kaynaklanıyor ki bu çok doğru bir yaklaşım değil. Hani bunu hep konuşuyoruz zaten. Ama <clears throat> muhtemelen e, küreselde de işlerin çok iyi gitmediği enflasyon anlamında, enflasyonla mücadelede gelişmiş ülkelerin dahi hedeflerine ulaşamadığını, geride kaldığını, e, gerçi hani Fed'in üzerindeki bu kadar baskıyla çok da mümkün değil ulaşması ama hani en azından burada e, konjonktürle uyumlu bir şekilde bizim de geride kaldığımız gibi bir e, belki açılım yapıp hani burada evet tutturamadık ama birkaç ay sonra yine o seviyelere geleceğiz. Dolayısıyla süreç devam ediyor. E, trend yavaş, yani trendde bir kırılma yok ama gerçekleşmelerde biraz geride kalıyoruz. O nedenle revizyon yapmadık ama e, nedeni de bunlar, bunlar, bunlar.
Nedeni bunlar, bunlar, bunlar.
Yani bu nedenlerden beklentimiz de kuraklık olması, savaş olması gibi şeyler değil. Yani daha güncel zamanda önümüze gelen bazı şeylerden bahsedilmesi lazım. Çünkü bunlar e, kuraklık bu senenin konusu değil. Savaş iki sene önce başladı. Hani burada daha e, rasyonel e, anlatımlarla Belki bu turu e, pas geçişlerini şey yapabilir Merkez Bankası. Ha, ama bir revizyon gelirse bu da benim açımdan sürpriz olur. Olması gerekmesini düşünmeme rağmen sürpriz olur.
Sürpriz olur. Hocam asgari ücrete de birazdan geleceğim ama e, Alican Hocam e, bir önceki toplantıda bir de e, nur topu gibi bir ara hedefimiz oldu. Piyasanın kafası karıştı da karıştı. Ara hedefe mi bakacağız? E, burada kanalın üst bandına mı bakacağız beklentilerde diye. Şimdi ara hedef noktasında ama Fatih Karahan'ın şunu söylediğini hatırlıyorum. Bu ara hedefler çok büyük bir sorun olmadığı sürece değişmeyecek. Biz burada koyduğumuz hedefleri tutturamadığımızda da, ki bu bizim daha önceden Merkez Bankası'nda görmediğimiz bir şey. Aslında Caner Hocam'ın dediği gibi teknik olarak hesabını da vereceğiz. Yani takkiye önümüze alacağız. Ee, evet hedefleri tutturamadık, nedeni de bunlardır diyeceğiz demişti bize zaten Sayın Karahan. Bu toplantıda duyacak mıyız? Siz ne bekliyorsunuz?
Bu toplantıda olmasa bile artık iki bin altı yılın, iki bin yirmi altı yılının başıyla beraber biz artık ara hedefi konuşmaya başlayacağız. Belki bu toplantıda olmazsa bile bir sonraki toplantıda artık ara hedefler açıklanacak ve o ara hedeflere ulaşılmak için gerekli yol haritasını da ortaya koyacaklar. Burada ara hedeflerin ortaya konmasıyla beraber artık Merkez Bankası daha etkin olma çabası içerisine girecek. Daha o her toplantıda duyduğumuz enflasyon hedefine ulaşıncaya kadar sıkı duruşu sürdüreceğiz den ziyade artık biraz daha reel olarak neler yaptıklarını, nelerin olmadığından bahsedecekler. Ama bu toplantıda da ben yine Caner Hocam gibi bir revizyon beklemiyorum. Çünkü Ocak ayın, yani yeni yılla beraber biraz daha otuz bandının altına gelmesini bekliyorlar enflasyon. otuz bandının altına gelmesiyle beraber artık biz evet burada beklentileri yakaladık gibi bir hedefe doğru bizi...
Sadece bir iki aylık sarkmayla ama yakaladık diye aslında açıklama yapılacak diyorsunuz.
Evet. Onu, onu da özellikle gıda tarafındaki kuraklıktan vurgu yapmalarını bekliyorum. Yine eğitim ve konut tarafına vurgu yapmalarını bekliyorum bu raporda. Orada ger-, orada gerçekleşen yüksek enflasyonların bizim bu hedefi tutturamamamızın ana nedenleri olarak açıklanmasını bekliyorum. Daha sonra da bir sonraki toplantıyla beraber artık ara hedefler, biz ara hedeflere ulaşmak için yol haritamız, kullanacağımız araçlar, belki araçların çeşitlenmesi yeniden gündeme gelebilir. Bunları toplantıdan sonra Fatih Karahan'ın açıklamalarıyla beraber yeniden değerlendirme imkanı bulacağız.
Tüm işverenler ve çalışanlar, ücretli çalışanlar, herkes şimdi önümüzdeki bir buçuk aylık periyotta asgari ücreti konuşacak. Yeni gündemimiz bu efendim. Aslında şu an Merkez Bankası binasındayız ve Merkez Bankası'nın konusu değil asgari ücret, bunu biliyoruz. Ama şöyle konusu, asgari ücretteki artış dolaylı olarak Merkez Bankası'nın aslında burada hedeflerini etkileyecek. Fakat asgari ücretle ilgili şunu sormak istiyorum. Şimdi Türk İş bizlerle açlık sınırını paylaşıyor. Şu an asgari ücretin e, bulunduğu seviyeye ve Türk İş'in verilerine baktığımızda aradaki makas ciddi derecede açılmış durumda. Hatta yani hafızam beni yanıltmıyorsa şu an e, yüzde yirmi beşin üzerinde üzerinde seyrediyor. Şimdi hadi iki puan da koyduk, yüzde otuza yakın bir makas açıklığı var.
Ama e, hani geçmiş verilere baktığımızda da genelde bu açlık sınırının asgari ücretinde yılın başına yakaladığını görüyoruz. Şimdi asgari ücret artışı neye göre yapılacak? E, Tuğba, milyon dolarlık soru bu galiba. İki tarafı da memnun etmek yıllardır zor. Bunun enflasyon geçişkenliğini konuşurken çok hassas bir konu. E, çünkü biz biliyoruz ki asgari ücretlinin, emeklinin çok zor geçindiğini zaten ama işin bir de enflasyon tarafı var. E, çok zor bir süreç.
Muhtemelen beklenen enflasyona göre yapılacak. Hedef mi, ara hedef mi, e, beklenen enflasyon mu?
İşte o beklenen enflasyon ne? Şimdi hocalarıma da soracağım.
Az önce konuştuğumuz oydu ya, e, aslında şu var, hani bu şu az önce Gökhan Hocama sorduğum bir soru vardı. Bu beklentiler, hane halkı beklentileri nasıl iyileşecek, ne yapmak gerekiyor diye. Ben bunun için hani Caner Hocam'ın çok değerli bir makalesi var. Oradan gelir gruplarına göre harcama davranışlarının neye göre, hangi dinamikte neye göre oluştuğunu anlatmasını isteyeceğim. Alt gelir gruplu kesim harcamasını neye göre yapıyor?
Hı hı.
Üst gelir grubunda son dönemde ayrışma gerçekleşmiş mi, gerçekleşmemiş mi? Bu aslında şunu gösterecek, hani buradaki hani hep talep enflasyonunu konuşuyoruz ya, talep enflasyonu kaynaklı mı, maliyet enflasyonu kaynaklı mı? Hani talep enflasyonu kaynaklı olan kısmı bitti dedik ama onun içerisinde nasıl bir dağılım vardı ki alt, orta ve yüksek gelir gruplu kesimler nasıl harcama yaptılar deyip Caner Hocam'a bırakalım, bilimsel olarak açıklasın.
Bilimsel olarak dinleyelim hocam.
Şimdi şöyle, e, <clears throat> en yüksek gelirli yüzde yirmilik kesim zaten yüzde ellilik e, tüketimi yapıyor. Dolayısıyla e, burada baktığımız zaman, bizim harcama kalıplarına da baktığımız zaman gıda tarafı, kira tarafı ve ulaştırma tarafının kompozisyonu en yüksek gelirli yüzde yirmi ile en e, düşük gelirli yüzde yirminin arasında e, örtüşmüyor. Bu örtüşmemeyle e, enflasyon sepeti arasında bir hani ilişki var. Biz gıda tarafından gidiyoruz ama harcama buna göre olmuyor zaten. Yani gıda düşük grup gelir gruplunun e, problemi oluyor günün sonunda. E, yüksek gelir grubuna sahip kesim <laughs> ulaştırmadır, kiradır.
Çünkü çünkü onların çok evi var. <laughs>
Hani bunlar da ön tarafta görünüyor. Zaten biz bunları özellikle pandemi sonrası servet transferi döneminde gördük. Şimdi bu servet transferi döneminde elinde servet kalan kesim, bir de yüksek e, faiz e, politikası uyguladığımız ve başka da bunu bir şeyle destekleyemediğimiz noktada zaten burada e, tıkanıyor sistem. E, bu servetlerine de bir gelir elde ettikleri için aslında işletme sermayesi gibi düşünün bunu. Yani bu sermayeyle gayet güzel hiçbir şey yapmadan tüketmeye devam edebiliyor.
Paradan para kazanıyorlar ve onu da tüketiyorlar.
Dolayısıyla bu tüketimi canlı tutuyor. Aslında buradaki hikaye bu yüksek gelirli kesimin elindeki bu harcama kabiliyetini nasıl ellerinden alacağız? Şimdi bunu faize park ettiriyoruz bir noktada carry'yle. İşte piyasalara gitmiyor mu, borsaya gitmiyor mu, şuraya gitmiyor mu, buraya gitmiyor mu? Şimdi borsaya gidebilmesi için de bizim e, makro stratejimizle uyumlu bir borsamız olması lazım. Yani biz her tarafta savunma sanayi deyip Borsada da Aselsan ve diğer şirketlere yüklendiğimiz zaman bu hikaye Amerikan piyasalarındaki hikaye gibi tutmuyor.
Doğru.
Şimdi orada evet, yani günün sonunda Aselsan Nvidia olsa bile ikincisi üçüncüsü yok.
Bir Nvidia değil bizde Aselsan.
Yok. Yani muhteşem yedili yok borsada.
Hani bunun yanına
Muhteşem birli oluyor
evet, yani bunun
Bir var.
o zaman.
yanına işte Baykar'da vesaireden başka şirketler de gelirse, böyle bir hikaye yaratılırsa bu en azından hani doğru yol budur diye demiyorum ama bizim bir makro stratejimiz var ve bu, bu hizmet tarafında büyük ölçüde ve savunma sanayi tarafında kuruluyor ya. Bununla uyumlu bir e, varlık seti dizayn edilirse bu yüksek gelirli kesim de faiz dışında bir yerden gelir elde edebileceğini gördüğü noktada buraya e, yönlenebilir. Yönlenmediği noktada yani şunlar çünkü çok e, marjinal şeyler kalıyor. İşte o zaman yurt dışından gitsin, yurt dışında hisse alsın da içeride harcamasın. Ya bu da çok bize yarayan bir şey değil. Bu da hani hani başkasının yatırımını neden finanse edelim e, gibi bir noktaya geliyoruz.
Sermaye piyasamızı geliştirmiyor ki. Evet, evet, evet.
Konunun e, asgari ücretin Merkez Bankası'nın elinde kalmasının, yani kucağında kalmasının bir nedeni de Merkez Bankası iyi niyetle bir e, ekonometrik model e, geçen sene raporlarında bununla ilgili yayınladı. Ve dedi ki asgari ücretin tüketime böyle bir etkisi var, talebe böyle bir etkisi var. Şimdi bunu yayınladıktan sonra sürekli bunun üzerinden bir e, politika seti üretilmeye başlandı ve bakın asgari ücretin e, harcamaya etkisi var, enflasyona etkisi var, asgari ücreti kısıtlayalım. Ama yukarısı harcamaya devam ettiği sürece asgari ücreti yirmi yapın, otuz yapın, on yapın. Orası harcamaya devam edecek, bütçesini harcamaya e, devam edecek çünkü yaşamak zorunda, adapte olmak zorunda. Günün sonunda gıda, konut, e,
Eğitim.
Hocam açlık sınırının al, yani o kadar para, karnını anca doyuruyor.
ulaştırma, eğitim bunları yapmak lazım.
Temel ihtiyaçlarını anca karşılıyor zaten.
Hı hı. Bir de şu var tabii, bu faiz, her şeyi faize bağladığımız zaman bu sefer reel sektör tarafını, arz tarafını e, kadük bırakmaya başlıyoruz. E, hani talep tarafında enflasyon bir platoya geldi diyebilsek bile bu sefer arz tarafından bu şokları e, görmeye başlayacağız önümüzdeki dönemde.
Görmeye başladık ama hocam. Şimdi gıda tarafında görmeye başladık. Bunun talep kaynaklı olmadığını, arz kaynaklı olduğunu. Eğitim tarafında görmeye başladık. Konut tarafında görmeye başladık. Ama bunlar bir yıl önce de belliydi zaten. Yani şu an mesela işte sosyal e, toplu konutlarla ilgili projeler var. Eğitim tarafı ile ilgili önümüzdeki dönemde bir düzenleme geleceği konuşuluyor. Gıda tarafına dair herhangi bir şey görmedim şu anda. Görmüşseniz Ali Can Hocam, hani belki o tarafı da biliyorsanız siz anlatın. Ama bunun aslında artık talep kaynaklı bir enflasyon olmadığı, e, dolayısıyla faizlerin sıkı kalmasının servet etkisi yaratmak dışında başka bir e, etki yaratmayacağı, dezenflasyon sürecinde desteklemeyeceğinden bahsedebiliyoruz. Az önceki e, konuşmamızda ben Perihan'a şunu söylemiştim. Hani iki bin yirmi altı e, Maliye Bakanlığı'nın maliye politikalarının yılı olacak. Gelirse şayet yapısal reformlar, o süreçte dezenflasyon politikasıyla da uygulu bir ilerleyiş olursa en iyi ihtimalle iki bin yirmi yedide e, bu döngüden çıkarız. Ama gelmediği takdirde e, buradan çıkış yok gibi.
Ya bu da aslında ana stratejiyle alakalı. Yani bizim otuz milyonluk bir İstanbul'a ihtiyacımız var mı?
Deprem sonrası
Yok galiba hocam. Ya ben bugün bu sabah bir kez daha anladım, yok trafikte.
Sanayinin,
<laughs>
sanayinin batıda olmasına ihtiyacımız var mı bir de?
deprem sonrası
Ama orada çok e, hocam bunu belki saatlerce konuşuruz da sorun orada lojistik. Yani bütün e, ara mamullerin üretimini de buraya koyarsanız e, ana üretici olarak siz de fabrikayı burada açmak zorunda kalıyorsunuz ya, yani lojistik problemi var.
hı hı. İşte bu problem bugünün problemi değil. Yani çok uzun vadeli e, stratejinin yanlış kurulmasından da kaynaklanıyor.
Çok uzun vadeli yatırım lazım.
E, dolayısıyla bugün Ankara'nın da hali ortada. Hani deprem sonrası belki bir talihsizlik sonrası bu oldu ama sonuçta bu konut arzının da aslında doğru yönetilen, doğru bir strateji kurulduğu noktada e, hani çok da aslında çözümü oralarda aramamak gerekir diye düşünüyorum.
Evet, Ali Can Hocama da şimdi asgari ücret artış beklentisini soracağım ama e, aslında Caner Hoca'nın anlattıklarının efendim meali şudur. Hani sıkça bana soruyorsunuz ya, e, Türkiye'de biz zor geçiniyoruz. Peki o zaman gittiğimizde bütün bu A V M'ler, e, lüks restoranlar ya da dışarıda gördüğümüz bu lüks arabalar, e, kim biniyor bunlara diye işte tepedeki yüzde yirminin talebini görüyorsunuz efendim. Yani o yüzden siz dışarıya çıktığınızda o lüks tüketimi, o lüks restoranların, o lüks arabaların işte dolu olması ya da işte arabaların satılıyor olması nedenini aslında Caner Hocam bize e, yani gerçekten bilimsel olarak açıkladı. Peki e, hocam şimdi asgari ücrette ne kadarlık bir artış olacak ki bunun enflasyon etkisi minimalde kalsın ve herkes de mutlu olsun? Çok zor bir soru <laughs> sorduğumun farkındayım.
Şimdi burada Merkez Bankası'nın beklenen enflasyonu üzerinden geçtiğimiz yıl olduğu gibi bu yılda ona benzer bir senaryonun işlemesini bekliyorum ben. Bu Merkez Bankası'nın enflasyon beklentisi neticesinde biz de asgari ücret zammını iki bin yirmi altının Ocak ayında göreceğiz. Ama burada sizin de söylediğiniz gibi o gelir grubunun harcama dağılımı, yani en üstteki yüzde yirmi ile en alttaki yüzde yirminin arasındaki makasın çok açık olması aslında enflasyonun ya da açlık sınırının harcamaların birbirinden çeşitlenmesine neden oluyor. Belki İstanbul biraz daha dağıtılırsa, belki bölgesel bazda asgari ücret uygulamasına geçilebilirse alternatif çözüm yöntemleriyle bunun üstüne gidilebilir. Çünkü İstanbul yirmi beş milyonluk, otuz milyonluk bir şehir. Buradaki asgari ücretin satın alma gücüyle atıyorum bunun daha güneydeki özellikle tarımsal ürünlerin daha ucuz olduğu yerlerdeki satın alma gücü birbirinden çok farklı. İstanbul'daki kirayla Muğla'daki kira birbirinden çok farklı. Biz burada biraz daha dönüşüme ihtiyacımız var. Özellikle bu yıl maliye politikasının daha etkin çalışması gerekiyor. Çünkü Merkez Bankası neredeyse bütün araçlarını kullandı. Bir tarafta ekonomi politikası dediğimizde para ve maliye politikasının beraber çalışması gereken bir araç seti bu. Burada maliye politikası biraz daha etkin çalışırsa süreci çok daha pozitif yönetebiliriz. Burada Maliye politikası tarafından sosyal konutlar gelmesiyle birlikte sosyal konutlara ek belki gıda tarafında bir şeyler yapılmalı. Gıda üretimi artırılmalı. Bununla ilgili iki yıl ekilmeyen arazilerin başkalarına kiralanması gibi bir yeni düzenleme geldi. Bu da gıda tarafında üretimin önünü açacaktır ama bu kimin arazisi kime kiralanacak, nasıl olacak? Bu taraflar flu taraflar. Bunun üzerine çalışmalar yapılması gerekiyor. Bence esas mesele gıda tarafını çözmemiz. Çünkü toplumun geneli gıdayı talep ediyor ve yüzde yirmi beşlik bir ağırlığı var enflasyon sepetinde. Biz gıda arzını arttırmalıyız ki en temelde hani o Maslow'un ihtiyaçlar teorisindeki en alt basamaktaki aşamaları tamamlayabilelim.
Tamamlayalım.
Önce bu aşamalara odaklanmamız lazım. Bunları, bu aşamaları geçtikten sonra gerisi daha hızlı şekilde gelecektir.
Hocam çok haklısınız ve az önce Tuğba'nın değindiği gibi ben e, hani son olarak aslında toplantı başlamadan bir de reel sektör tarafına değinmek istiyorum. Çünkü galiba biz o ara hedef olan yüzde on altıları, hatta uzun vadeli hedefimiz olan e, tek haneli enflasyonu görebilmemiz için artık iş talepten geçti. Artık e, arz tarafını beslememiz lazım. Bu bir arz enflasyonudur net bir şekilde. Çünkü şimdiye kadar talebi kısarak buraya kadar geldik. Arzı arttırmalıyız ki bu enflasyonun düşüşü artık kalıcı hale gelsin. Bugün reel sektörle alakalı olumlu bir şey duyar mıyız? Musluklar kapalı.
Yani zaten bütün KOBİ'ler F X trader oldu mevcut <laughs> günümüzde.
Öyle oldu vallahi hocam ya.
Yani olağan dışı karlardan kurtaran kurtarıyor hani mevcut durumda. <clears throat> Muhtemelen oraya bir şeyler söylemeye çalışacaklardır ama hani bu gene işte minör kalır diye düşünüyorum.
<laughs> Minör mü kalır?
Geçen sefer de çünkü kredilerle ilgili hani bir açılım getirdiler orada ama o kredilerin de hani kime dağıtıldı, ne kadar etkin dağıtıldı, nefes kredisi.
Ama nefes kredisi de nefessiz bıraktı hocam. Yani çok...
Ya zaten hani ismi bir enteresan, nefes kredisi, yani ne kadar sıktıysak artık hani buralar işte problemli olan taraf.
Hocam ne dersiniz?
Bir de şöyle bir şey var Perihan, hani şimdi bugün gelir mi gelmez mi diyoruz ya, daha iki hafta önce işverene veren sigorta prim e, teşviğini biz dokuz puandan yedi puana düşürme yönünde e, ve işverenin maliyetini artırıcı birkaç tane daha e, açıklama geldi o taraftan.
Hı.
E, hala tasarı olarak görüşülüyor ama mevcut düzenlemeler tasarı olarak olsa dahi şu an işverene çok böyle yüz güldürücü düzenlemeler değil.
Bir üzücü haberim daha var hocam. Yani sizin e, cümlenizi e, bitirmeden. Şimdi diğer taraftan onların da beklediği bir durum daha var ki ya bizim çok da vergi borcumuz var. Bir yapılandırmada gelse şahane olurdu diye. Çünkü bizim geçmişten sürekli bir yapılandırma kültürümüz olduğu için bizdeki şirketlerin hepsini zan altına bırakmayan bir kısmı da gerçekten vergi ödemiyor. Ama Sayın e, Bakan, e, Hazine ve Maliye Bakanımız Mehmet Şimşek şöyle bir açıklama yaptı. Onu da beyan edip sözü size bırakacağım. Yapılandırmanın vergi uyumunu e, bozduğunu düşünüyoruz dedi. Eğer mükellefimiz bilançosunu, gelir tablosunu sunup zorda olduğunu gösterirse memnuniyetle taksitlendirme yaparız. Fakat bunun için yasal bir düzenleme gündemimizde yok dedi. Bunu da reel sektör bir üzücü haber <laughs> olarak <laughs> verip öyle dönüyorum size hocam.
Aslında burada vergi politikasında bir sürekli yeniden yapılandırma, işte vergi faizlerinin silinmesi, ana paranın ödenmesi. Evet ama burada Fa- vergisini zamanında ödenen, ödeyen bir kesimin cezalandırılması vardı.
Öyle oldu ama.
Yani zamanında ödeyenler cezalandırıldı.
Evet.
Çünkü ödemeyenler bu parayı alternatif şekillerde değerlendirip kendilerine bir gelir yaratmış oldular. Bunun önüne geçmek adına Mehmet Şimşek burada ilk geldiğinde de bunu söylemişti. Yeniden yapılandırma döneminin sonuna geldik. Artık herkes vergisini ödeyecek. Bu arada özellikle vergi daireleri bu konuda iyi çalışıyor. Hemen haciz getiriyorlar. Bunu yaşa.
Değil mi? Çok sıkı.
Bu konuda bayağı iyi çalışıyor.
Farkındayız, evet.
Hemen haciz getirip e, mükellefin vergi e, parasını donduruyorlar. Böylece hızlı bir şekilde çözüme gitmeye çalışıyorlar ama yine yeterli değil. Burada vergi politikasını artık yüksek gelir kalemine sahip olan kişilere doğru yaymamız gerekiyor. Belki servet vergisi olabilir. Çünkü özellikle konut tarafından baktığımızda bir, bunu üzerine çalışmalar vardı. Mehmet Şimşek açıklamalar yapmıştı. İkinci konuttan daha yüksek vergiler alınmasıyla alakalı. Ama bu donduruldu ya da rafa kalktı şu an için. Belki bu tarafta bir düzenleme olursa özellikle ben konut tarafında da bir hem fiyat anlamında hem de kira anlamında bir düzeltme olabileceğini bekliyorum. Çünkü oradaki servet etkisi ya da alınacak vergiler konu, ikinci konut alacak kişinin maliyetini arttıracağı için ondan vazgeçebilir. Bu parayı belki finansal piyasada ya da alternatif araçlara yönlendirebilir. Bu bir çözüm önerisi olarak Maliye Bakanlığı'nın veri setinde var ama ne zaman uygulamaya geçecek bunu zaman içerisinde göreceğiz. Bu tarafı artık dediğimiz gibi iki bin yirmi altı maliye politikası neler uygulayacak, neler yapacak onları bekleyeceğiz ama bugünkü toplantıda muhtemelen maliye politikasıyla paralel beraber çalışmaya bunu, bunu daha sık duyacağız bence metinde.
Her toplantıda geliyor hocam o soru ama cevap yok, evet.
Maliye politikasıyla beraber atılan adımlar, ortak çalışmalar neticesinde hedeflere, hedefler belirlenmiştir ve yürümüştür şeklinde. Burada biraz daha sıklıkla bunu duyacağız. Çünkü artık herkes maliye politikası tarafından adımlar bekliyor. Burada olay maliye politikası tarafında kalacak gibi geliyor bana.
Bir dakikam var ama hocam reel sektörle ilgili çok soru gelecektir. Her toplantıda geliyor. Caner hocam minör e, bir şey olur bugün dedi. Yani majör bir değişiklik var mı beklenti?
Majör bir değişiklik olmaz. Belki yine selektif krediler tarafından bir açıklama yapılabilir. Seçilmiş sektörlerin desteklenmesi adına alternatif krediler ortaya çıkabilir. Ama bu da yine minör kalacaktır. Top, sanayinin, sektörün, reel sektörün genelini etkilemeyecektir diye düşünüyorum.
Hocam çok teşekkür ederim Aycan hocam, Caner hocam çok teşekkürler. Tuğba ağzına sağlık. Efendim biz buradan toplantıya geçiyoruz. Ee, sözü Sami Altınkaya'ya bırakıyoruz. Saat on otuzda Fatih Karahan başkanlığında yılın son enflasyon raporu sunumu da Ekotürk ekranlarında sizlerle birlikte olacak.